Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Doktor Ömer Çelakıl nerede? Öldü mü, yaşıyor mu? Öldürüldü mü? Kimdir Doktor Ömer Çelakıl? İsim olarak bilmeyenler sima olarak kesin hatırlarlar. Böyle saçları özellikle çok gündem olurdu. Değişik bir saç şekli vardı, böyle kabarık. Ee, en son Ne Var Ne Yok programında çıkıyordu, e, konuk oluyordu. Çok enteresan, değişik olaylar anlatıyordu. Ee, ilk başta Kur'an-ı Kerim'in şifrelerini e, anlatıyordu, çözdüğünü iddia eden. Benim izlerken beğenerek izlediğim bir adamdı kendisi. Son programlarında e, çok değişik farklı konulardan bahsetmeye başladı. Bunlardan bir tanesi işte e, iklim makinesi, hatta zaman makinesinin icat edildiğini, bulunduğunu, hatta bunun Türkiye'nin elinde olabileceğini söylemişti. Yetkililerin, yetkililerin kendisine ulaşmasını istediğini ve e, bildiği konulardan dolayı ölüm tehdidi aldığını açık bir şekilde programda söylemişti. Şimdi ben bu adamı yıllardır izlerim. Ta ilk çıkmaya başladığından beri programa, televizyonlara beğenerek izlediğim birisiydi. Ama son iki yıldır, en az iki yıldır piyasada yok. Ne bir videosu var, ne bir ses kaydı var. Ve o programın, en son çıktığı programın sunucusu bir açıklama yapma zorunluluğu hissetmiş. Çünkü ona da herkes soruyormuş. İşte Ömer Çelak, Çelakıl nerede, öldürüldü mü, yaşıyor mu gibilerinden. E, o da bir açıklama yapma zorunluluğu hissetmiş. İşte yaşıyor, ben konuşuyorum falan. Ama kardeşim ya bu bu kadar basit bir şey mi ya? Bir adam yok piyasada ve birisi çıkıyor, ben diyor işte görüşüyorum, yaşıyor. Ben şunu istiyorum. Bu Doktor Ömer Çelakıl eğer yaşıyorsa kendisi bir video yayınlasın. Tamam, belki programlara çıkmak istemiyor olabilir. Kendi özel sebeplerinden dolayı. Bazı korkuları da olabilir. Bunu da bilemem. Ama en azından bir on saniyelik, yirmi saniyelik bir program yayınlasın. Tarih versin. Bugün işte sallıyorum, on beş on Eylül iki bin, yani güncel bir tarih versin. Beni merak eden dostlarım, ha, işte hayranlarım her neyse merak etmeyin, ben yaşıyorum. Sadece kendi rızamla artık programlara çıkmak istemiyorum. Çıkmıyorum desin. Bu kadar insanı da e, merakta bırakmasın. Bu programı yapmadığı sürece ben şüpheliyim Ömer Çelakıl'ın yaşayıp yaşamadığına dair. Bu videoyu lütfen yayalım arkadaşlar. Sizin de tahminleriniz, bilgileriniz, düşünceleriniz varsa saygı kuralları çerçevesinde bunları yorumlara yazalım. Ee, fikir alışverişi yapalım. En azından bu video Türkiye'ye yayılırsa e, amacımıza daha kolay, çabuk ulaşmış oluruz. Evet, teşekkürler. Hoşça kalın.